Efendim tekrardan herkese merhabalar. Kripto para ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beste Naz Süllü bizlerle, Icrypex Araştırma Müdürü. Beste günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Evet, e, aşı haberlerini takip ediyoruz dünden beri. Hatta biz bir senedir takip ediyoruz ama o kadar fazla aşı haberi geldi ki artık birbirimize de şunu söyledik. Yani gerçekten bir gün aşı bulunduğunda inanamayacağız. Çünkü e, biliyorsun her yerden bir aşı haberi. İşte Bulgaristan'dan tut İran'a, oradan Rusya'ya, oradan Amerika'ya kadar birçok e, aşı çalışmasını takip ettik. Ama dün tabii ki Pfizer'ın hem kurum olarak e, yaptığı açıklama oldukça önemliydi. Hatta e, aşının başarısını yüzde doksan olarak tanımladı.
Evet.
Gerçi burada hemen Rusya'dan takip ettim mi? Akabinde bir açıklama geldi. Aslında bizim yaptığımız Sputnik bundan da iyiydi diye bir açıklama geldi ama piyasa onu çok fiyatlamayı tercih etmedi. Ee, şimdi bu aşı haberleri tabii ki son zamanlarda gelen aslında en kuvvetli aşı haberiydi.
Hı hı.
Neden? Çünkü biz bunu tam böyle piyasalarda hissettik. İşte Avrupa'ya döndük, orada bir rally havası. Ee, işte petrol yüzde dokuzlara varmış işte yükselişi.
Hı.
Oradan dönüyoruz, bakıyoruz emtialarda altında sert satışlar.
Hı hı.
Ee, işte kripto para yatırımcısı önce bir seçim ardından aşı nasıl bir süreç yaşadı?
Şimdi, e, aslında çok zorlu dönemlerden geçiyoruz. Yani bak, baktığımızda bu biraz sanki, e, kurbağaya benziyor.
Evet, evet, evet.
Yani kurbağa, biz şu anda tencerenin içindeyiz. Su yavaş yavaş ısınıyor ama biz fark etmiyoruz. Ama başkasının direkt bu tencereye atsalar kaynayacak, gidecek. Ve geçtiğimiz zamanlara bakıyoruz. Seçim önden geldi. Hani Amerika'nın en değişik seçimini yaşıyoruz. Dünyanın en tehlikeli virüsüne denk geldik. E, aşı var deniyor, aşı yok. E, bunun yanı sıra ticaret savaşlarından bahsediyoruz. Başka şeyler, sürekli bir sorun var ve e, bu sorunlarla yatırımcı olarak başa çıkmak gerçekten oldukça zor. Şu günlerde baktığımız zaman işte aşı haberlerinin ardı arkası kesilmiyor ama hani şimdi şöyle hani şöyle biraz böbürlenerek oturalım masanın başına. Aşı varsa aşı nerede? Çünkü e,
Hatta bizim izleyenimiz sordu işte sabah S S K karşılayacak mı diye. Eyvah dedik, bizim S S K yani aşı bizim yandaki eczaneye ya da hastaneye gelmesi falan iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki.
grip aşısı bile yok. E tabii grip aşısı bile yok ortada. Yani bunun yanı sıra neyse hadi biz varsayalım, Pfizer'ın bu haberini doğru sayalım, yüz milyon adet sipariş vermiş diyelim. Bu ne olur? Buna gelelim. Şimdi ilk etapta bunun etkisini bir devletlerde göreceğiz. Çünkü niye? Çok ciddi mali politika yardımları yaptılar.
Hı hı.
Teşvik artık eskisi kadar aşı gelirse diye söylüyorum. Yani kimse yanlış anlamasın. Bir, eskisi kadar devlet teşviğine gerek kalmayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla mali bütçeler, mali tablolar devletlerin biraz daha düzelecek. İki, yatırımcının risk iştahı algısı tekrardan kendi yerine gelecek. Çünkü bu zamana kadar en fazla satılan grup neydi? Perakende sektörü ve aynı zamanda ulaştırma sektörü, turizm sektörüydü. Dün zaten Amerikan borsalarında en fazla bu tarafın toparlandığını, hatta BIST'in içerisinde bile Türk Hava Yolları Pegasus'un performansını izledik.
Bugün de devam etti.
E, tabii devam edecek çünkü aylarca satıldılar.
Hı hı.
Bunun yanı sıra şöyle bir baktığımız zaman tabii risk iştahı algısı yerine geldikten sonra ne olacak? Altın, tahviller gibi güvenli liman varlıkları satılacak. Belki Bitcoin burada biraz afallayabilir. Nedeni ise şu, çünkü bir süre boyunca hep güvenli liman talebiyle Bitcoin'de gittik. Şimdi ne olacak? Bitcoin'deki o risk iştahı, volatilite yavaş yavaş artmaya başlıyor. Yatırımcı bu artan volatiliteyle beraber artan risk iştahını Bitcoin'le belki de birleştirecek. Yine endeksler, hisse senetleri gibi riskli varlıkların yanı sıra bir de Bitcoin alımına da yönelmeye başlayacaklar.
Evet, şimdi burada birazcık daha biz tabii temel nedenleri konuşuyoruz. Birazdan tekniği de konuşup aslında e, Bitcoin'de olası düzeltmelerde peki hangi seviyelere dikkat etmeliyiz? Peki bu düzeltme yerine Bitcoin'deki e, hareketlerin yukarı yönlü devam etmesiyle birlikte hangi dirençleri izleyeceğiz? Grafiğimiz olacak Bitcoin'de, onu izleyeceğiz tabii ki ama bir de Bitcoin hash gücünde büyük bir artış var. Onu neye bağlıyorsun peki?
Hı.
Çünkü baktığımızda iki günde yüzde kırk ikilik bir artış olmuş.
Şimdi hash gücü demek, e, hash, e, mesela şundan bahsedeyim. Bir network ağının kullanım yoğunluğunu e, ele alalım. Yani eğer bu network'e, e, ki network'te bizim bildiğimiz geleneksel piyasada e, piyasa değeri olarak düşünün. Piyasa çok yoğunsa demek ki orada işlemler çok hızlı bir şekilde artıyor. E, hash oranı aslında çok garip bir şey söyleyeceğim burada. Geçtiğimiz haftalarda muson yağmurları nedeniyle düşmüştü. Çünkü Asya'daki elektrik üretimini etkileyen bir muson yağmurları vardı.
Hmm.
Orada bir düşüş göstermiştik. O yüzden o değişim bir, bundan dolayı yüksek çıkmış olabilir. İkincisi, Bitcoin'in vadeli piyasasında son sekiz ayın en yüksek hacmine ulaşmış durumdayız. Şimdi bir yandan da düşünüyoruz, hacim niye artar? Çünkü spot piyasadaki hacim bu kadar artmayıp vadeli işlem hacmi bu kadar artıyorsa demek ki satış kontratlarında da bir hareketlilik olabilir e, fikri de aslında kafamıza canlanıyor. Bu yüzden ağ yoğunluğu da Bitcoin'deki bu hacme bağlı olarak da artmış olabilir. yüzde kırk orada biraz abartılı bir oran. O da muson yağmurlarından kaynaklanan o değişimin vermiş olduğu aynen bir oranından kaynaklanıyor olabilir.
Değişim oranından kaynaklanıyor diyorsun. Şimdi Bitcoin grafiğine geçeceğiz ama Fevzi Bey'in bir sorusu var. Altcoin'lerin durumu nedir peki? Beste Hanım'a sorabilir misiniz? Daha istikrarlı ve geleceğe dönük görünüyor mu mesela?
Hı hı. Kesinlikle öyle. Zaten bugün de aslında tam e, Fevzi Bey'in şansına bir tane altcoin e, grafiği getirdik. E, gerçi Bitcoin'in dışındaki hepsi altcoin ama Ethereum altcoin saymıyoruz. E, Link'i getirdik bugün. Gerçekten projesi
Ethereum artık altcoin sayılmaz. Piyasa hacmine baktığımızda e, hacimde dünyanın ilk iki yüzüne girmişti.
ikinci sırada ama piyasa dominansı bakımından tabii Bitcoin yüzde altmış yediyi domine edip geri kalan e, Bitcoin ve diğerleri, hani Astrolist ve diğerleri gibi oluyor.
Evet. Bitcoin ve diğerleri.
O yüzden e, Ethereum da aslında burada altcoin ama hani çok yoğun kullanıldığı için çok konduramıyoruz biz kendi aramızda. Bugün Link'i getirdik ve bir şey daha söylemek gerekirse, mesela dün burada Ozan Bey bahsetti, hazine yönetmenimiz. E, Ethereum iki sıfır bir Aralık'a yetişemeyebilir dedi.
Hı hı.
Yetişemezse ne olur? O zaman Proof of Stake teknolojisini bekliyoruz biz Ethereum iki sıfırda.
K-, bunu daha önce geçen AVAX gibi P O S teknolojisi kullanan AVAX gibi altcoin'ler canlanabilir. E, AVAX'ta zaten, e, burada daha öncesinde bahsetmiştik. E, içerisinde, kurucuların içerisinde bir Türk profesörün olduğu çok iyi bir proje. Buna da bir inceleyebilirler diyebiliriz. Bunların yanı sıra, linkin yanı sıra.
Evet, linkin yanı sıra ki linkin grafiği de gelecek şimdi ama öncesinde istersen Beste bir Bitcoin'e bakalım.
Tamam.
E, grafiğimiz üzerinden e, teknik seviyeleri değerlendirelim. Ardından da altcoin'leri merak edenler için bugün e, Beste bize linki anlatacak.
Şöyle bir e, grafiği biraz ortaya alma ya da büyütmemiz mümkün mü acaba?
Grafiği biraz büyütmemiz mümkün mü? Sevgili yönetmenimize de sormuş olalım. Eğer grafiği biraz büyütmemiz mümkünse bir miktar daha büyütebilir miyiz acaba?
Ben şöyle bir ekran karşısına, wall'un karşısına geçeyim izninizle. Şimdi, e, şöyle bir baktığımız zaman burası biraz daha dört saatlik bir grafik, burası da günlük bir grafik. E, şurası tam çıkmamış ama tam böyle ucunda aslında görünen bir nokta var. Burası on üç Mart noktası. on üç Mart'tan yani üç bin dokuz yüzden itibaren gelen bir trend. Burası üst band, kanalın üst bandı, burası da kanalın orta bandı. Şimdi kanalın orta bandıyla şuradaki Bollinger çizgilerine dikkat edersek açıkçası şurada tam olarak Bollinger'ın orta noktasını göreceksiniz. Bu nokta tam olarak Bollinger'ın hem ortası hem de kanalın orta noktası olan on dört bin üç yüz seviyesinden geçiyor.
Hı hı.
Yani bu seviye iki defa çizgilerle onaylanmış bir seviye. Aynı zamanda kanalın üstüne vurduk. Burası on beş bin dokuz yüz, yani on altı bin hemen altı gibi düşünelim. Şurası on beş bin dokuz yüz ile beraber artık yavaş yavaş şu ölçütte görünüm yukarı ama biraz daha yatay bir yukarılık bir şekilde gitmeye devam edebiliriz. Şu aşı haberini sindirene kadar. Şimdi yana doğru geçtiğimizde dört saatlik grafiğimizde ise hemen yanda yine aynısını biraz daha, yani şuradaki görünümün buradaki açılımı biraz daha zoom giriyoruz buraya. on beş bin dokuz yüz ilk vurdu. İkincisi on beş bin sekiz yüz. İki tane çift tepe yaptı burada.
Evet.
Ve şöyle de söyleyeyim, belki tamam bu çift tepe on, e, on üç bin üç yüzlere kadar belki gelmeyebilir. Ondan emin değiliz ama en azından şunu biliyoruz ki Bollinger de bize bunu gösteriyor. Şu anda on beş bin sekiz yüz, aşağıda da on dört bin sekiz yüz olmak üzere, hadi biraz daha sarksın geniş pencerede on dört bin üç yüze kadar ki zaten orta bandımızda şuradan göstermiştik, biraz daha şey yapacak olursak, yana geçecek olursak. Şurası da tam orta bandımız on dört bin üç yüze denk geliyor ki hemen baktığımızda burası da bize bu bandı veriyor. Dolayısıyla Bitcoin'de şu anda toparlayacak olursak kısa vadeli bir aşağı yönlü hareketlenme, yani daha yatay ama ivmemiz yukarı, trendimiz yukarı. Sadece biraz bu aşağı haberlerini sindirmekle beraber fiyatın buralarda oturma çalışmasını, oturma isteğini görebiliriz.
Evet, o zaman Bitcoin'den sonra teknik seviyeleri dinlemiş olduk. Bir de linke bakalım. Altcoin'leri soranlar için sevgili Beste bir de bize linki anlatacak şimdi.
Evet.
Ee, şimdi linkte de şöyle bir görünüm söz konusu. Burada Ekim e, sonu itibariyle oluşan bir yükseliş kanalımız yine söz konusuydu. Bu arada gerçekten Chainlink'i proje olarak çok beğeniyoruz. Çünkü e, ger- geç, e, şöyle bir baktığımız zaman yeni dünyaya ayak uydurabilen, ödeme sistemlerini blockchain teknolojisine aktarabilen ve daha birçok projeye imza atan bir altcoin bu. O yüzden önü açık, e, kullanım alanı oldukça yüksek. Şöyle baktığımız zaman grafiğimizde yükseliş kanalımız devam ediyor. Son olarak on üç liraya kadar yükseldik ki şöyle bir baktığımız zaman yeni bandımızın üstü on dört lira seviyesinden e, geçiyor. Şimdilik burada on iki doksan on iki yetmiş aralığında ge-, gelişen şu kısa böyle somut olarak çizdiğim sarı bir çizgimiz var. Biraz daha yaklaşabilirsek sevineceğim şuraya. Evet, e, şöyle gel, baktığımız zaman biraz daha böyle bir yaklaştığımızda burada kısa vadeli bir sıkışan bir görünüm söz konusu. Ama linkte şunu söyleyeyim, on iki altmışlara tutunduğumuz her noktada on iki doksanı kırdığımızda yukarısı on dörtlere kadar açık ki dediğim gibi proje olarak beğeniyoruz demek. Bunun orta ve uzun vadeli olarak da beğendiğimiz, işte kendi, e, önerilerimizde veyahut da analizlerimizde yer verdiğimiz bir altcoin olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Tam da aslında değerli izleyenlerimizden de gelen sorular gibi. Beste, istersen birlikte veda etmiş olalım. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğun değerli bilgiler için.
Peki, ben teşekkür ederim.
Efendim böylelikle Kripto Para programımızın da sonuna gelmiş olduk. Yarın yine aynı saatte sizlerleyiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.